Yaklaşık bir yirmi küsur yıldır Milli Eğitim'de resim öğretmeni olarak çalışıyorum. Ama bunun yanında kendi atölyemde ben hat, tezhip, minyatür, ebru, geleneksel klasik Türk sanatlarımızı elimden geldiği kadar bu bölgede, Çukurova'mızda icra etmeye çalışıyorum. Yaklaşık sekiz sekiz buçuk ay sürdü bu çalışma. Ee, kullandığım sedeflerin hepsi beyaz inci sedefi, çok nadir sedeflerdir. Araştırmalarıma göre, göre de tarihte bir ilk bu şekilde. Teknik olarak da bu tarz bir ilk aslında yapılıyor. E, Topkapı Sarayı'nda Kubbettus-sahra maketini görmüştüm. Biraz da oradan ilham aldım aslında. Ama son dönemlerde bunu yapanı ben hiç görmedim. Yaklaşık iki yüz yıllık bir geriye dön araştırma yaptığım zaman kabaca yok. Ve tarihte de bir ilk oldu. Ben tabii bugünkü modern halinde değil de yaklaşık bin dokuz yüz ellilerdeki, altmışlardaki halini, işte Osmanlı revakları, iç revakları yıkılmadan önceki hallerini yaptım. Osmanlı'dan zaten geriye günümüze bir kitabeyle bir minaremiz kalmış Mescid-i Nebevimizde. Efendimizin yani şeyini, istirahatgahını yapmak benim için çok özel. Özel yani orayı da geçmişte gördüm. Allah nasip ederse yine görmek isterim bu sene. Ee, her bir parça elimden çıktı. Yaklaşık yirmi sekiz bin küsür parça var. Her bir parça tesviyeleniyor, elde kesiliyor ve sonuçta tek tek kıl testereyle kesilip biçimlendiriliyor. Devreye el frezesi giriyor. Ee, kubbelerde beyaz altın kullandım. Çok nadir bulunan yeşil abalon sedef kullandım. Hatta iç kapılarda siyah sedef kullandım. Sütunlarda yirmi iki ayar transfer altın kullandım. Ee, görsel olarak biraz daha zenginleşmesi için. Yani maddi aç, maddiyattan ziyade benim bunun her el, ele alışımda abdestsiz ele almadım çok şükür. Ee, bitişinde yani bitiremediğim, çözemediğim şeyler rüyalarıma bile girdi artık. Yani burayı nasıl yaparım, nasıl yaparım? Çünkü ben e, maket işiyle uğraşan bir insan değilim ama böyle bir işe grafikçiliğim, ressamlığım, tasarımcılığım e, yaklaşık kırk yıllık bir geriye dönük birikimimin Rabbimin bana bahşettiği ilimle beraber yüzümün e, akıyla şükür altından kaldı. Büyüklüğüne ve işçiliğe göre süre artıyor. Çünkü her bir parçanın tesviyesi dakikalar sürüyor. Dakikalar günleri kovalıyor. Bir bakmışsınız o minik minik parçalar e, vücuda gelmiş, sonuçta şekillenmeye başlamış. Tabii mutlu bir son. Yani dokunmak bile, şu sedefin soğukluğu bile bana bir çok özel ve güzel. E, bitirdik şükür elhamdülillah. E, özelliği uzunluk altmış dört santim, Efendimizin vefat yılını ele aldım. E, en kırk santim Efendimizin e, peygamberliğinin nübüvvet yaşı.
Kubbe sayılarını otuz üçe bağladım bilerek. Malum otuz üç bizde de kutsal demeyeyim de önemli bir rakam. Önemli bir rakam. E, efendime söyleyeyim, kitabelerdeki Allah ve Muhammed yazıları tek tek frez, el frezesiyle çıktı ve hattın anatomisine sadık kalarak. O tür güzellikler var. Ve e, sedef kalınlığı bir, bir buçuk milim, e, e, yani direkt e, beşe beş santim, dörde dört santim sedeflerden kesilip yapıldı hep bunlar. Öyle bir zorluğu var. Benim gözüm mücevherden farksız. Yani maddi olay bir kenara, bir daha yapmak nasip olur mu bilmiyorum. elli altmış kişi çalışıyor diyor. Adam önce biraz ileri geri konuştu. Malzemenin aşama Bu tür şey.